Sesimin tonunu beğenen ve kendi sesini geliştirmek için tavsiye isteyenlere hep durmadan konuş, kendini kaydet ve dinle derim. Çünkü benim sesimden çok söylediğimi duyuyorsun. Benim anlatırken anlattığımdan aldığım keyfi de bunun yanında dinlerken sen hissediyorsun. Ben bu konuda çok şanslıyım, bunu inkar edemem ama bu şansı biraz da inadıma ve çalışkanlığıma borçluyum. Hayatım boyunca sadece çok ama gerçekten çok sevdiğim işleri aşkla, şevkle, tutkuyla yaptım. Yapmayı denemedim. Yaptım. İlk andan itibaren çok başarılı değildim tabii ama yılmadan yapmaya devam ettim. Bugüne dek onlarca yıldır hep yazdım, konuştum, çektim, kurguladım. Çok keyif aldığım her şeyin en ince detaylarını, gizli yönlerini keşfederken işin felsefesini yapmayı da sevdiğim için bazen bir şeyleri bedeniyle yapma becerisi olanlardan daha iyi anlattığımı fark ettim. İngilizce'de bir söz vardır. Those who can't do, teach. Yapamayanlar öğretir. Bu söz genellikle boş akıl verenleri aşağılamak için kullanılsa da mentorluk yani akıl hocalığı kavramının koçluğun temelindeki alışveriş de ifade ediyor. Bir işin ustası o işin nasıl yapıldığını ve inceliklerini aktarma konusunda işindeki kadar usta olamayabilir. Rekortmen, şampiyon bir sporcudan aynı derecede iyi bir koç, teknik direktör olmasını beklememek lazım. Yapmak ve anlamak, hatta anlatmak apayrı beceriler. Eğitim, yön vermek, eğmek, eğilimini değiştirmek daha çok sonuç odaklı bir eylem. Öğretim, yemek yediğimiz öğünler gibi, öğütmek gibi, içselleştirme ve yapısal olarak bütünün ayrılmaz bir parçası haline getirmekle ilgili işleri anlatır. Yani zihinseldir. Türk öğün çalış güvendeki gibi düşünsel bir eylem. Eğitmen de öğretmen de bu işten keyif almıyorsa kesinlikle bu işi yapmamalı. Kendi becerilerine, tercihlerine ve genel olarak yapına uygun bir hocayla çalıştığın zaman hem işinde hem hayatında iyileşirken hiç beklemediğin ya da farkında bile olmadığın alanlarda da gelişirsin. Yani kendimden örnek vereyim yine. Jiu-Jitsu yaparken liderlik ve baskı altında doğru karar alabilme yeteneklerini geliştirmek gibi. Hobiler, keyif için yapılan uğraşlar, sonuç odaklı ya da daha net konuşayım, para kazanmak için değil, keyif için yapılan şeyler. Süreç boyunca, süreçte hedeflenenden yani sonuçtan çok daha büyük faydalar sağlayabilir. İşin bedeninde yük yaratıyorsa zihnini, işin zihninde yük yaratıyorsa da bedenini çalıştıracak bir şeyler yapmak, kendine ve hayatlarında doğrudan ya da dolaylı etkin olan yakın çevrene, yani ailen ve yakınların için yapabileceğin en büyük iyiliklerden biri. Kafan illa rakamla çalışıyorsa şöyle söyleyeyim, en iyi yatırım.